Galatasaray yönetimi İtalyan teknik direktör Roberto Mancini'yi takımın başına getirdi. Takımda kadro yapısı hızla değişiyor, Sabri Sarıoğlu da bu değişime ayak uyduruyordu. Ancak Mancini sonrası göreve gelen Cesare Prandelli ilk günlerde deneyimli oyuncu hakkında şaşırtan bir kararı açıkladı. Sabri Sarıoğlu kadro dışı kalmıştı. Bir süre altyapıda antrenmanlara çıkan tecrübeli futbolcu daha sonra formasına kavuşacaktı. Hamza Hamzaoğlu döneminde müthiş bir çıkışa geçen Galatasaray, o sezonu dördüncü yıldız anlamına gelen şampiyonlukla ve Türkiye Kupası şampiyonluğuyla kapatacaktı.
Evet, Mancini ile çalıştık. Kendisi inanılmaz değerli bir antrenör, değerli bir insan. Ben kendisiyle çalışma fırsatı bulduğum için kendimi çok şanslı hissediyorum. Birebir konuşmalarımız, birbirimize olan saygımız, sevgimiz çok iyiydi. Ee, ondan sonra Prandelli dönemi vardı. Ee, hatta antrenman daha başlamadan önce, bir iki gün önce tesiste ben yine her zamanki gibi <laughs> çalışanlarla sohbet için çay kahve içerken e, o ara kulüpten Man, e, Prandelli'nin uçaktan indiğini söylediler. Ben de tesisteydim. Madem tesistesin, e, kaptan olarak karşılaman iyi olur senin için dediler. Ben de saygıdan yeni gelen antrenörümüzü karşıladım. Ertesi gün antrenmana çıktık. Ertesi gün sağlık kontrolü derken ertesi gün bana kadroda düşünmediğimi söylendiler ama hiçbir şey gerekçe sunmadılar. Hani beni üzen taraf o oldu açıkçası. Hani çok detay var ama ben bunları konuşmayı tercih etmiyorum. Çünkü ben Galatasaraylıyım. Galatasaray'ı, Galatasaray hakkındaki görüşlerimi hep kendime saklarım. Çünkü ailemden sonra hep Galatasaray'a geldiği için e, yanlış dedikodulara veya e, konulara gitmek istemiyorum.
Yani polemiğe girmek.
Polemiğe girmek istemiyorum. Yoksa girsem, neler yaşadığımı anlatsam e, eminim birçok insan e, Galatasaray'da bu bazı insanların nasıl çalışabildiğini, nasıl bu barındığını merak ederler. Yani o yüzden ben çok konuşmak istemiyorum ama benim için üzücü bir şeydi. Çünkü evet çok teklif vardı, ciddi teklifler vardı ama ben sadece hem başkandan hem yöneticilerden tek bir şey istedim. Bana gerçekçi ne olduğunu açıklayın. Ben seve seve alacağımı da bırakacağım, kontratımı iptal edeceğim. Hiçbir şekilde bana bir açıklama yapılmadı. Ben de e, altyapıda antrenmana devam edeceğimi söyledim. Ondan sonra zaten e, e, yönetim değişti. Ünal Aysal döneminden sonra Duygun Başkan'ın dönemi başladı. Hmm, geri döndüm. Ondan sonra Prandelli ile fazla çalışma şansı bulamadım. Hatta e, şu kadarını söyleyeyim. Prandelli'ye ilk antrenmana çıkacağım zaman geri döndükten sonra odasına çağırdı birebir. E, tercüman vardı yanımızda.
Kalktı, ayakta karşıladı, elimi sıktı. Bana e, kadro dışı kararının benim kararım olmadığını, tamamen yönetimsel bana söylenen bir karar olduğunu söyledi. Ben de tek kelimeyle şu cevabı verdim. Ben geçmişe takılan bir insan değilim. Sizle çalışmak benim için keyifli olacaktır. Gelecekle ilgili planlarımız varsa, görüşlerimiz varsa onu konuşalım. Geçmişi unutalım dedim. Hatta kendisi de çok şaşırdı. Ne kadar olgun görüşlü bir e, insan olduğumu söyledi. O da çok e, mutlu oldu. Ondan sonra zaten kendisi ayrıldı. Hamza Hoca geldi. E, tabii Hamza Hoca ilk defa büyük takım e, deneyimi yaşıyor. Ben elimden geldiğince Hamza Hoca'ya e, hem saha içinde hem saha dışında yardım etmeye çalıştım. Hocama, e, hocamın da başarılı olması için, Galatasaray'ın başarılı, başarılı olması için böyle olması gerekiyordu. Nitekim de sıkıntılı bir dönemden sonra gelen Hamza Hoca ile beraber <laughs> dördüncü yıldız taktık. E, üç kupayı kazandık. Muazzam bir başarı örneği gösterdik. Hamza Hoca'nın inanılmaz katkısı vardı. Ekibinin inanılmaz katkısı vardı. Hocamın, hocamızın bizle ilgilenmesi, diyalogları falan çok önemliydi. Ee, dediğim gibi bütünlük sağlandığı zaman, birbirinize kenetlendiği zaman başarı geliyor zaten. Burada en büyük pay sahibi Hamza Hoca'dır. Sonra biz elimizden geldiğince hocamıza yardım etmeye çalıştık. Ee, evet, sıkıntılar da yaşadık ama sonunda mutlu sona ulaştık.
Galatasaray'daki son yılları da oldukça hareketli geçti. Teknik direktör değişimleri, transferlerle birlikte kadroda yaşanan